Evet başkanım, Başiskele Girişimci Kadınlar Derneği yeni bir oluşum. Daha yolun başındasınız. İlk Ramazanınız, ilk iftar organizasyonunuz. Dernek üyeleriyle bir araya geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Bugün bizim için çok önemli ve güzel bir gün. Yaklaşık 3 ay önce kurulmuş bir derneğiz. 50 kişiye yakın bir üyemiz var. Bu bizim ilk iftar programımız, ilk bir araya gelişimiz. Biz bir aile olduk. Birbirimizi çok güzel tanıdık. Çok güzel işlere imzalar attık. Burada da bu gecede hem Ramazan'ın anlamında hem de yaptığımız işleri değerlendirmek, konuşmak adına bir araya geldik. Siz değerli misafirlerimizi ve üyelerimizi burada misafir etmekten büyük onur duyuyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir iftar olsun, güzel bir akşam olsun diliyoruz. Sevgilerimle.
Başiskele Girişimci Kadınlar Derneği'nin ilk iftar programı 3 ay önce kurulmuş olan bir dernek güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. İlk iftar programında neler söylemek istersiniz?
Tabii biz de kendileriyle kuruldukları günden beri işbirliği içerisinde sürdürüyoruz. Çalışmalarına da katkı sağlıyoruz hep birlikte. Başiskele çok genç, genç bir ilçe olduğu için sivil toplum kuruluşları açısından da çok daha alanda çalışma yapılması için çok geniş bir alan var. Ve çok da böyle sivil toplum kuruluşları yavaş yavaş kurulmaya başlıyor. Adeta yeni yeni kurulmaya başlıyor. Başiskele Kadın Girişimciler Derneği de böyle bir dernek. 3 aydır hızlı girdiler, güzel çalışıyorlar. Biz de her aşamada yanlarında olmaya çalışıyoruz. Umarım böyle bereketli güzel işler yapmaya devam ederler. Çünkü Başiskele'nin sloganı biliyorsunuz. Güzel işler. Biz onların da güzel işler yaptıkları her güzel işte yanlarında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.